Attığım tweetlerde o. Ben hırsızın sağcısı solcusu olmaz diyorum. Rüşvetçinin sağcısı solcusu. İyi, temiz C H P, temiz toplum, temiz siyaset diye kampanya açmış. Öyle bir şey söyler mi?
Pişmaniye, piş, pişmaniye, pişmaniye duayeni de az önce söylediğiniz isim Ekremci mi?
Baştan sona yalan söylüyor Uğur Dündar. Evet, evet. Hepsi Ekrem'i destekliyorlar. Özgür Özel'i destekliyorlar. Destekleyebilirler, sorun değil. Bakın, e, Uğur Dündar baştan sona yalan söylüyor. Ya bir insan bu yaşta yalan söyler mi ya? Attığım tweetler ortada. İkincisi, ben o tweetleri attıktan sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün yöneticilerini arayıp tweetimi silmesini, kaldırmamı istedi. Ben hiçbir şekilde kabul etmedim. Bütün dostlarımı, arkadaşlarımı devreye soktu. Çünkü bunlar önemli insanlar. En küçük bir eleştiriye kızıyorlar, kapatıyorlar her şeyi. Ben yanlış da yazsam, yanlış yazdığım birçok şey var. Sonradan pişman olduğum birçok şey de yazdım. Her yazdığım doğru değil. Her yazdığım birçok böyle pişman olduğum şeyler ama hiçbirini kaldırmadım.
Mesela
Çünkü benim o yani. O öfkeli yazıyla, yanlış yazıyla, kızgınlıkla yazılmış yazıyı da yazan benim. İnsanlar beni o yönüyle öyle bir düzeltme ihtiyacı hissetmem. Sonrasında da beni tanıyan herkese, televizyonlara, gazetelere benim adımın anılmaması, benimle görüşülmemesi, benim televizyonlara çıkarmamam için herkesi tek tek aradı ya. Ha önemli mi? Hiç önemli değil. Şu saatte de önemli değil. Bakın ben bir kuruş para almadım hiçbir programdan diyorsun. Ya para almıyorum da kitap satıyorum belediyelere. Senin şirket var.
satıyor mu?
Organizasyon yapıyorsun. Organizasyon yapıyorsun.
Öyle mi?
Bütün or- arena toplantıları yapıldığı her yerde kitaplar bedava dağıtılıyor. Hayır işi mi? Hayır kurumu musun sen? Kitapları kim dağıtıyor? Şimdi şirket kuracaksın. Şirket, ben almadım, şirket aldı. Ya öyle bir şey olur mu? Bakın bilmiyorum ya, bir yayıncılık şirketi.
Kimin şirketi o?
Önemli değil, boş ver. O, o konuda çok önemli. Şundan dolayı önemli değil. Ya sen koca bir yaşa gelmiş bir insansın. Yazılan belli, silinmemiş, her şey ortada. Nasıl kalkar böyle insanların gözünün içine baka baka o televizyonlarda çağırırız. Sözcü'ye de Halk T V'de soruyorum. Ya yayın söz hakkı diye bir şey var. Saatlerce benimle ilgili yayın yapıyorsunuz. Benimle ilgili iddialarda bulunuyorsunuz. Bana soru sorma ihtiyacı hissetmiyorsunuz. Benim özgeçmişimi yayınlıyorsunuz. Tunceli, Ovacık, İl Başkanı. Ya beni üniversite mezunu yaptılar. C H P Merkez Yönetim Kurulu üyesi yaptılar. Ben üyeliği tartışmalı olan birisiyim. Ben Merkez Yönetim Kurulu üyesiymişim. Kılıçdaroğlu ile beraber yıllardır Merkez Yönetim Kurulu'nda çalışıyormuşum. Ya bunun keşke olsa onur duyarım yani.
Kılıçdaroğlu'yla beraber yol yürümekten dün de bugün de yarın da onur duyuyorum. Onur duymaya da devam edeceğim. Ve Kılıçdaroğlu'yla yol yürüdüğümde de şu anda değişimci olanların hepsi bilir. Ben eleştiriyordum. Ben eleştirdiğim için de gidip Kılıçdaroğlu'na bu senin hakkında eleştiriler yazıyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Bununla görüşme, bununla konuşma diyen kendileriydi yani. Ama hiç önemli değil.
Peki.
Biz dün de bugün de ne diyorsak demeye devam edeceğiz. Buyurun.
Şimdi geldik yavaş yavaş e, kritik yere.
En sona.
Önce şunu sorayım. Dün bir e, iddiada bulundunuz. E, sizin görüntülerinizi servis eden Şaban Sevinç'e dediniz ki sana Murat Hazinedar desem anlarsın. Ben anlamadım.
O anlar. Ben şimdi belediyelerimiz bakın
Yok biz anlamak, ben de anlamak istiyorum. E, hapse Evet.
bir şey diyor. Anlayacak şey şudur. Bak çok basit bir şey. Sen gazetecisin değil mi Enver?
Evet.
Veya biz gazeteciyiz veya siyasetçiyiz başka. Hepimiz mal varlığımızı açıklamamız gerekmez mi?
Evet, ben açıklayabilirim şimdi.
Elde ettiğimiz bütün kaynakların nedenini ya bir gazeteci
Hemen açıklarım. Hemen açıklarım.
elde ettiği mal varlıklarını